Ee, oradaki insanlara bir faydamız olsun, oradaki hayvanlara bir faydamız olsun diye e, Ukrayna Büyükelçiliği'nin ulaştırmış olduğu ihtiyaç listesi dahilinde birkaç ihtiyaç malzemesi toplamaya çalıştık ve Cuma günü inşallah bir aksilik çıkmazsa buradan Büyükelçiliğe ulaştıracağız bu malzemelerimizi. Kadın, erkek, çocuk için kışlık kıyafetler, termal iç giyim, e, bot vesaire gibi ihtiyaç malzemeleri. Onun dışında e, hijyen malzemeleri çok önemli. E, çünkü bu insanların belli ihtiyaçları da karşılayabilecek olması gerekiyor. Yine ilk yardım malzemeleri şu an savaş durumunda olan bir ülke için çok çok önemli, bir halk için çok önemli. Bunlardan var. Çocuklarımız çok duyarlı. Evlerindeki oyuncaklarını orada belki şu an bomba sesleriyle yaşamaya e, maruz bırakılan çocuklara gönderiyorlar. Onlar için de ayrı bir kolimiz var.
Savaşın başlangıcında eşim ve çocuğum e, orada mahsur kalmışlardı ve hala mahsur durumdalar. Biz de burada Yağmur arkadaşımla beraber bir e, yardım organizasyonu başlatmak istedik. Çünkü maalesef çocuklar, kadınlar ve tüm siviller çok zor durumdalar. Ukrayna'nın soğuğunu da bilen bilir. Orada insani yardıma e, muhtaç birçok insan var ve bu noktada bunlara ulaşımları da gerçekten şu an imkansız diyebiliriz. Biz de Edirne'den e, bir yardım eli uzatmak istedik. E, oradaki orada kanayan yara- yaralara, üşüyen çocuklara, kadınlara buradan e, elimizden geldiği kadar e, yardım elimizi uzatmaya çalışıyoruz.